E şimdi bir kadına bakıyorsun, ceket giymiş, erkek gibi yürüyor, erkek gibi konuşuyor. E kariyer yapacağım. Kariyer yaptın da çocuk tinerci oldu. Ne olacak şimdi? Allah-u Teala bir Kur'an-ı Kerim verir misiniz? Yani bunlar ayetle sabit arkadaşlar. Bir ekonomik sorumluluk kime aittir? Erkeğe aittir. Yani parayı getirmesi gereken kimdir? Erkektir. Nereden belli? Nisa suresi otuz dördüncü ayet-i kerime. Bakın hocam burada, o daha iyi anlayacak beni ama çünkü zamirle alakalı bir mesele var orada. Ne diyor? Er-ricalu kavvamune alen nisa. Erkekler kadınlara kavvam, yani belli özelliklerde üstün kılındılar. Yoksa haşa ve kella, haşa ve kella. Erkek efendim bir haram işleyecek, erkektir ya yapar diyeceksin. Kadın işleyecek, o hurra üstüne varacağız. İslam'da böyle bir şey yok. Erkek evliyse, kadın evliyse bu yanlışı yaptığı zaman cezası ölümdür. Var mı İslam'da bir farkı? Yok. Bekarlarsa yüz sopadır. Var mı bir farkı erkek ve kadında? Yok. Çünkü ancak inne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında yücelik nedir? Takvalıkladır. Erkeği kadını yoktur bunun. Ama belli muamelelerde farklılıklar vardır. Ya ne istiyorsun yani? Kadın diyor ya biz eşitlik istiyoruz. Ya ben doğuramıyorum işte kardeşim. Anla da farklıyız ya. Neyin peşindesin yani? Eşit ya değiliz. Ben doğuramıyorum. Sen doğurabiliyorsun. Ve cennet senin, senin ayaklarının altında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kızı olan, üç kızı olan cenneti vacip kıldı diyor. Sokaktan bir çikolata aldığınız zaman diyelim biz. Meta aldığına diyor da çikolata aldın. İlk kız evladına ver diyor. Bir baba diyor bir meta aldığında ilk kızına verirse daha kızının boğazından aşağı inmeden Allah ona Allah yolunda ağlamış gibi sevap nasip eder diyor. Kızına verirse diyor. Niye erkek değil? Kız. Kızı olan cenneti vacip kıldı diyor. Cennet annelerin ayaklarının altında diyor. E hani eşitlik? Değiliz işte, sen benden daha iyisin. Nasıl olacak şimdi? Ya bu eşitliği söyleyip de bak bizim camialar içerisinde de var ha bu ya. Bu feministlik var yani ha. Bunu söyleyip de bir tanesini de şöyle derken duymadım. Ya biz eşitiz ya. Mehiri ben vereyim sana. Hiç böyle demiyorsun. Mehiri biz veriyoruz hocam. Nasıl olacak şimdi? Nafaka olduğu zaman erkeklere yüklüyorsunuz. Hani eşitlik hocam? Niye? Niye böyle? İşine geldiği zaman sen eşitlik peşindesin o zaman. Böyle eşitlik olmaz. Adam anlayamıyor. Noter müdürü bana böyle söyledi. Dedi ki ben dedi Allah'ın miras hukukunu çok adaletli bulmuyorum dedi. Aynen böyle. Haşa ve kella. Niye? Hocam adam e, bir yerden bakıyor. Anlatabildim mi? Yani idrak yok. Şimdi Ay duruyor orada. Siz ayı idrak edebiliyor musunuz? Bakıyorsunuz sadece. Bakmakla görmek arasında Hacı abi fark var. Ben bunu en çok Afrika'da <laughs> görmüştüm ya. Şimdi akşam vakti anlatmıştım ya size. Akşam vakti çocuk da üstüne atlet giymemiş, hiçbir şey giymemiş. Esmer bir çocuk yani siyahi. Biz de köydeyiz. Köyde hiç elektrik yok. Hiç zifiri karanlık. Çocuk da altına bir tane sarı pantolon giymiş. Bana doğru pantolon geliyor. Çocuğu görmüyorum yani. Hava kara, çocuk kara. Ula diyorum Cemal de yanımda. Cemal lan diyorum bir şey oluyor bize herhalde diyorum lan. Yemek de yemedik biliyor musun? Orada etler biraz sıkıntılı dediler. Hiçbir şey de yememişiz. Allah Allah abi diyor. Hep filmlerde görürdüm diyor ya. Demek ki halüsinasyon <laughs> görüyoruz diyor. O da benden manyak yani. <laughs> Bana doğru geliyor pantolon. Sonra bir geldi bir güldü. Onların da biliyorsunuz suratları esmerdir ama dişleri çok beyaz yani. Yaptı böyle <laughs> beyaz çıktı orada. Ulan dedim sen misin ya? Ben de ona felak nasa başladım. Ne geliyor acaba bana diye yani. Şimdi adamı baktım ama görmedim hocam. Bakmakla görmek arasında fark var. O yüzden ne diyor? La tudrikuhul ebsar. Değil mi? Gözler onu idrak edemez diyor. Ama vucuhu yevme idin nazırah diyor bak. Normalde nazarla idrakta fark var. Mesela burada da bir ilim var. Sanki ayet çelişiyormuş gibi Müslümanlara bunu yutturuyorlar. Bir ayet ki gözler ona idrak edemez diyor. Bir ayet ki yüzler ona bakıyor diyor. Ayet çelişiyor gibi duruyor sanki değil mi? Ama şu fark var. İdraktan kastımız nedir? Her tarafını gördüğümde ne yapmış olurum? İdrak etmiş olurum. Allah'ın haşa her tarafı mı var ki ben onu idrak edebileceğim? Allah şekilden, zamandan, cisimden münezzehtir. Mesela o yüzden diyor ki bakacağız. Neye bakacağımızı Allah biliyor. Bir nura bakacağız. Ama Allah'ı bir varlık yaparsan, bir şeye konumlandırırsan, onu idrak ediyorum dersen o bir varlık olur haşa. Varlık da ihtiyaç sahibi bir şey olduğu için ondan bize Allah olmaz. Anlatabildik değil mi? Dolayısıyla ayı görüyoruz ama idrak edemiyoruz. Bu da ne yapmış? Sadece miras hukukuna bakmış, idrak yapmadan Kur'an'ı eleştirmeye kalkmış. Halbuki İslam nedir? Bir bütündür. Şimdi erkeğe iki, kadına bir. Var mı itirazı olan? Yok. Buna itirazı olan adam gavur olur. Şu ayetten otuz dört Nisa suresi otuz dördüncü ayet-i kerimeden nice tesettürlü namaz kılanlar kafir oldular. Sağcı gözükenler kafir oldular. Niye? Kadın eşitliği, kadın eşitliği. Bu ayeti nasıl kaldıracaksın? Bu, bu çağa gelmiyor diyor. Bu çağa uymuyor diyor. Olmaz.